I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival.
Merhaba arkadaşlar, yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Aynen.
Bugün şöyle bölgemize iniş yapmak üzere yolumuza çıktık. Altın tetikle yargı dağıtmayı umuyoruz.
Artık yeter diyoruz, yeter.
Bakalım şöyle bir güzel bir yer seçeceğim kendime. Ya ortaya yaklaşamazsam genelde şu evlerden iyi kill çıkıyor. Buraları tercih ediyorum. Bir girelim bakalım. Ver bakayım. Bir dakika kardeşim. Lan.
Merhabalar.
Lan ne ara girdin? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bir dakika. Adam hassasiyetimi test etti ya. Ne sağ sol yaptı var ya. Bu adam nasıl girdi içeri? Ah! Kardeşim benim ya. Bak bunu ben vurmadım ama geldi. Kili bana verdi adam. Kardeşim. Bak. Burası mezarlık oluyor. Bak sana da mezarlık olabilir. Headshot'lı. Canı az onun. Bak güdümlü atacak birisi. Güdümlü yasak kardeşim bak. Çık. Hop. Allah canım kalmadı. Ama kili çekmeyi başardık. Kardeşim. Kili bırak. Lan kitim yok. Allah. Bir dakika. Şuraya bir hemen kaçarsak, bir kit bulabilirsek süper. Aldık onu. Yapıştır gelsin. İyi kurtulduk. Killerimizi çektik, kaçtık arkadaşlar. Birazdan geri döneceğiz tabii oraya. Bunları ver. Şöyle. Çok iyi. Oo bak. Bölgeye giriş yapıyor. O zaman şunu bir alabilir misin? Nerede bu? Arkada mı? Var ya çatıda bir yerde sanki ha. Bir dakika. Yeleğim yok ya. O biraz sıkıntı ama. Bu çatı gibi geldi bana. Kardeşim bir yelek ver ya. Böyle oyun mu olur arkadaşlar ya? Bir yelek yok ya. Dur bakalım. Şuradan yakalarız. Gördüm. Bacanın arkasında. Şu an bacayı temizliyor kardeşim. Bir dakika. Şu güdümlüyü. Ah.
Surprise.
Bakayım. Hop. Tamam güzel kardeşim. Sen nasıl çıktın oraya? Buradan oraya zıplıyor. Okey okey. Sıkıntı yok. Tamam. beş kill. Ee, şimdi sağlı sağlı böyle kaya kaya bir gitsek. En sevdiğim o oluyor. Şuradan kayarak böyle evlerden killleri çekmek. Çatılar destek veriyor size arkadaşlar. Sağ, hani tek girdiyseniz. O yönden çok iyi. Bak şöyle bir kaydık mı? Bu arada arkadaşlar videoya like atmayan var mı? Bak. Bir dakika, biri beni taradı. Koş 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 koş. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bir dakika. Bir dakika kardeşim. Tamam. Allah. Geri dön. Çok iyi kurtuldum bu arada ya. Hem ev var hem arka var. Hem orta bölgeden beni tarıyorlar. Aa, şunu basacağız mecbur, kitimiz yok ya. Yazıklar olsun. beş tane adam vurduk, hiç kimseden kit çıkmadı. Çatıdakinin kitine bak, e, lootuna bakmadım. Büyük ihtimal onda kit vardı. O arkadan tarayanı bulacağız. Sıkıntı yok. Şunu da ver. Adam karşıda koşturdu bir yere ama. Bir dakika. Ne bulsak kârdır buradan. Güdümlüler. Temiz. Okey. Ver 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 ver. Ver ver molotof ver. Her şey ver. Tamam. Şimdi bu nerede? Beni arkadan tarayan. Kardeşim. Taş arkasında galiba. Şöyle ben bir gideyim mi? Buradan onu yakal. Aha. Kardeşim beni arkalıyordun ya. Sıra bende.
Nope.
Oh. Heh. Kaçsaydı harbiden yakalayamazdık ha. Taşın arkasına gitse göremeyeceğiz. Şimdi arkayı temizlediğimize göre evlerdeki kişiler kaldı. O ekiplere bir yöneleceğiz. Bakalım. Görüntü veren var mı? Biraz açılayım ya. Şu duvarı görmek istiyorum duvarda. Ah, bak bak. Kardeşim o loot bana lazım bak. O loot'a gitme. Hmm. Evi basarız ya. Smoke'layalım. beş tane smoke'umuz var. Kardeşim zıplama. Olmaz. Şu an var ya bak. Dehşet fight'tayız. Yani sizi bıraksam diğerlerini nasıl bulacağım bilmiyorum. O yüzden herkesi öldürmem gerekiyor. Yaşamak için. Seni alayım ben direkt. Bakalım. Aha. O ne öyle? Hain botçuk. Bekle. Lan. Loot'umuzu çaldık.
Şöyle güzel. Bak hain botçuk kaçmış arkadaşlar. Dayak yiyecek ya. Hmm. Biraz sollu ateş eden var da orta. O ne öyle? Ha. Ha botçuk. Botçuk seni çalmasınlar. Ortada bir yerde olabilirler çünkü. Ateş eden biri vardı. Teke tek kalmışız. Hadi bakayım. Kardeşim bir dakika. Hemen geliyorum. Ortadan buluruz onu ya. Görüş açımız iyi olur oradan. Vururuz. Ah bak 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 gördün. Ah be. U M P üç X olmuyormuş arkadaşlar. Kullanmayın.
Tabii efendim.
Böyle bir güdümlümüz var. Şunun arkasında değil mi o? Hop. Güzel. Evet. Arkadaşlar bölge temiz. Bizde artık. Ee, bakalım. Yani iki tane hafif makinalım var. Normalde yakın temasta mahveder arkadaşlar ama bize orta mesafe, uzak mesafe silahlar da lazım. K N T gibi. Onlardan birini ele geçirirsek ki özellikle A V M olmalı bu. Bakalım şuradan ne çıkarsa artık. Evet. Ya kardeşim bak vuracaklar, öldürecekler bizi havada ya. Şu animasyon olmasa daha iyi olmaz mı ya? <laughs> Çok tehlikeli ha. Vallahi dayak yiyeceğiz ya. Bakayım. Neler var? Yapma be. Yapma be. Yani ne alayım ben oradan bilmiyorum ki. Çok kötü oldu ya. Bak buralar fena kasıyor ha. Buralardan bize bir kill çıkar gibime geliyor ya. Şöyle. Şuraya bir park edeceğim. Bir dakika. Tamam çok gitme çok. Bayağı gitti de neyse. Evet baktım. O ne öyle? Güzel. Bak şu altta da birileri var ha. Alt kısım da dolu. Ah be headshot'lı. Buradan oraya güdümlü yer mi? Hmm, biraz daha gitse etkili olabilirmiş. Hmm. Bir dakika ya. Şöyle sağlı bir gidelim. Bak araçla bir yerlere gidiliyor. Allah.
Lan burada da biri var. Evet şuradan M G'miz bak kardeşim. Yapma. Yapma bak, aracıma geliyor mermiler. Olmuyor ha. Bak daha yeni indik zaten ya. Bir drop'a çöktük. Ben de var ya şansı arkadaşlar. Ya öldüğümde ikinci hakkımda genelde bir drop görüyorum havada ya. Vallahi güzel oluyor. Allah. Onu öyle. Ben G ile nereye gidiyorum? Ah be. Bir dakika, buradan gelen var. İki kişiler. Yanlış duymadıysam. Allah, bomba geliyor. Canıma kastediliyor şu an. At kardeşim. Bir dakika. Şimdi tepede support. Bunlar squad herhalde. Şu an evet bu onların takım arkadaşı olabilir. Oha! Bir dakika. Scar ölmüş arkadaşlar. Bak kardeşim. Öyle bir geliş mi var ya? Ha? Ya ben dedim bunlar şimdi basar böyle dörtlü mörtlü. Niye gelmiyorlar anlamadım ha. Hadi kardeşim ya. Bak bak bak. Ne sen bir yere çıkmaya çalışıyorsun. Bu çatıya çıkacak herhalde değil mi? Ha bak. Öyle bir şey yok. Ne yapıyor? Bir dakika. O öyle bir şey yok. Sercan öyle bir şey yok kardeşim. Arkamdan mermi attınız zaten, bu Arap mı ya? M dört alırım ya. Vallahi şu M dördü verin arkadaşlar ya. Bir rahatlatalım ya kendimizi. M dörtsüz olmuyor. Şimdi tepeye de oynayacağız. Artık düşmanız. Bence bunlar beni rahat bırakmaz. Bak gözükmüyorlar. Aa, bir pusu geliyor, hadi bakayım. Bir reload'umuzu atalım. Tepe bir sıkıntı olabilir. İki kili buradan aldık. Devamı bakalım. Allah. Oy, M G var. Şöyle bir baygın alırsam. Öyle bir şey yok kardeşim. Tek M G bende olacak. Kimseye bırakma. Allah. Güzel. Güzel güzel güzel. Hoşdur hoşdur hoşdur. Evet. Şimdi kardeşim benim M G ile az çok işim bitti gibi aslında. Bir M yirmi dört vereydiler. İyiydi de şurayı bir smokelayalım. Sen patlamadın mı ya? Patlamamış. Heh, şurada bir canımızı basalım. Bir keyfimize bakalım, ilerleyeceğiz. Bakalım. Şuradaki ekip çıkacak. Sağa giden bir ekip var.
Açık arazide M yirmi dört'te bir şeyler yaparız gibime geliyor ya. Ama kardeşim hızlı çıkmanız lazım. Görmem lazım sizi hemen. Aha, geliyor. Hop. Bir body. Ya ulan bir tane çarpsa ölecek bence. Ah be, bayılmadı ki. Şöyle bir body de sana. Ama kardeşim senin için kötü haber. Sen çok açıkta kaldın. O yine buggy'nin arkasında. Ben de bu arada alana öleceğim arkadaşlar. <laughs> iki saniye. Kaç. Bırakın lan. Allah çok vuruyor. Sağ üstte en son ekip vardı da. Aynen aynen. Allah teker gitti. Çok sağ sol yapmadan minik minik. Minik minik direksiyonu çevirdiğimizde bence alanda yerimizi alacağız. <laughs> Geldik. Çok iyi. Oy. Huh. Kurtulduk arkadaşlar. Güzel. Hain insanlar. Ver bakayım o tekerleri. Diğer araç onların aracı mı? Bunu bıraktılar mı ya? Hayda. Bunlar ne? Ne oluyor kardeşim? Arkadaşlar birileri hediye bırakmış. Ama müzikli. Bir dakika. Şurada bir atış var. Bir canımızı basalım. Ön tarafa oynayalım. Hmm. Yani o bir dakika. Ayak sesi. Kardeşim bir müzikli fight'a ne dersin? Şurada bir yerde şöyle sektirsem. Oradan göndersem. Hop. Atlasak sonra. Lan. Oh. Adam tam altımda duruyormuş. Deme. Deme. Yok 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 yok. Allah, D B S ne kardeşim ya. Bak oyunun sonundayız. Sen çok kötü geldin ama ya böyle. Bir dakika, bir de güdümlümüz var. Allah atladı. Bir dakika. Lan. Yandın mı sen gerçekten? Oo. Adam çıtır çıtır aşağı atlamış ya. Ah be kardeşim. Güzel. Ön taraf kaldı şimdi. Hadi bakalım. Nasıl on kişi ya? Şu alanda nasıl on kişi hayatta kaldı ki? Yuh.
A W M de diyorsun. Çok güzel. Aha. Lan molotof geliyor. Bak. Bizde de kardeşim takım arkadaşım var yanımda bak. Güdümlü reis. Şöyle tanıştırayım seni. Bir dakika tam yerini görürsem. Ah. Ya takılma. Bir dakika ya. Adam evin içerisinde de. Sağdan da ekip geldi ha. Güzel. Çok hasar almadan. Takım arkadaşına gider o. Böyle bir güdümlüyü attık mı yakalanır o. Hop. Çok güzel. Hadi bakalım. Hala sekiz kişi. Şuradan bir şeyler alabilir miyim hızlıca? Tak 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 hemen. Bende kask var. Okey. Abi kimse de güdümlü yok. Herkes güdümlüyü atmış harcamış. Aha. Evet. Göster bakayım. Göster kardeşim. Ah be, M G'yi niye bıraktık ya? Şöyle bir smokelayalım. Şurayı da bir smokelayalım. Kör edelim her yeri. Ya şuraya lan bir çıkabilsem var ya. Önümde var ya bir, bir ekip var gibi ha böyle. En az üç. Kardeşim. Yanlış sularda yüzüyorsun bak. Bunlar da dalacaksa dalsın ha. Kaç kişiler ben anlamadım bak. Bir dakika. Öyle. Şöyle atarsak tamamdır ya. Çıktık oraya. Allah. Lan takıldım. Ay. Saçmalık ya. Bir dakika. Allah. Biraz hasar verdim ama. Oha oha oha. Bak. Şöyle bir molotof atarsak. Ya var ya o, o dağ bizi bitirdi. Lan lan durun lan. Vicdansızlar arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Böyle vicdansızlık var mı ya? Yakarak öldürdüler beni ya. Lan ikinci mi oldum ben? Şöyle bakalım üç bin beş yüz hasar arkadaşlar ama sonunda çıtır çıtır yandık. Yani üç bin beş yüz hasar verip çıtır çıtır yanmak da varmış kaderimizde. Ama hain P U B G Mobile'a sesleniyorum. Şu dağı düzeltelim. Bak bunun, bunun yüzünden çok maçımız gidiyor arkadaşlar ya. Şu dağın üstüne kar topuyla yaptığımız tepeliğe böyle çıkıp inemiyorsun. Çıktıysan kaldın orada. Öldürecek seni adam. Yazıklar olsun. Neyse arkadaşlar görüyorsunuz. Yani yapacak bir şey yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmuşsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.